Merhabalar arkadaşlar. Nebulous Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. İlk öncelikle neden Minecraft oynayacağız? Çünkü Nebulous Nebulous olmaz. Bildiğiniz üzere klanın ismi, şey, e, kanalın ismi de Nebulous Delisi. O yüzden kusuruma bakmayın. O yüzden Minecraft çekeceğiz. Yani sıkılırsınız galiba. Tam bilmiyorum. Ektik şuraya. Güzel yerde başladık arkadaşlar. Ben bir daha denemeye çalıştım. Video kapanmış. Ee, ilk on dakikada diamond bulmuştum. Ne yapalım? Burada yok yani. Galiba. Bir girdim madene. Diamond. Şeyin yanında. İlk bölümden madene ineriz. Maden değil de. Madene ineceğiz gibi mi geliyor? Bu arada çöl var burada. Balkabağı var. İnek minek güzel ya. Güzel başladık da ağaç sıkıntısı var sanırsam. Bakalım kafamıza geliyor mu? Neymiş? Sugar Vay ya. Neydi? Ben ondan hiç yapmadım. Baktım yine. Ne yaparız? Büyüksün. Siyah beyaz. Çok zor ya. Heh. Arkadaşlar ev, evi ya odundan yapıyorum ya taştan, taş daha güzel geliyor. Neden ise yanmalara karşı almıyor. Kırmızısını bulur muyuz ya? Neyse, yemek fazla sıkıntı değil. İçin sıkıntı yok. Da şunlardan, kaktüslerden alalım arkadaşlar. Evimizin dışını, içini yaparız.
Önünde yetiştiririz. Arkadaşlar, arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Keşke şu şuraya bulduk yani. Kum taşı var. Gidelim bakalım ne olacak. Su var. Şuraya bot yapıp gidelim ya buradan. Abi bot yap git ya. Bot nasıl yapılıyordu ya? Bot nasıl yapılıyor? Dur dur. Crafting table'da yapılıyordu. Crafting yok. Nasıl yapılıyordu bot? Ne var? Bot nasıl yapılıyordu ya? Böyle değil mi? Eskisini tam bilmiyorum ya. Neyse ya, gitmeye veririz biz de. Kalırız burada. Arkadaşlar ne yapalım yani şimdi, demir yok, taş yok. Da bu yokluğun içinde. Şuradan ev yaparım ben. <laughs> İlk defa yapacağım galiba arkadaşlar kumdan ev. Ve kale yaparız, sıkıntı yok. Gittik kadar arkadaşlar. Kalmadı ya. Gördüğünüz gibi çölün ortasında başladık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kumdan ev yapacağım. Buraya da. Ha dur dur, olmayacak. Olmayacak. Nasıl kapatırız? Olmuyor ya. Ne fail ne fail ya. Hiç. Vallahi burada yaşamak zor ya.
Ne şeyine kurduk yani. Taş maş yok mu ya? Şuradan taş kazalım. Taştan yapalım bu işleri. Arkadaşlar çok iyi olmadı mı ya? Güzel oldu. Şuradan Allah gitti. Bunlar da varmış, güzel. Su yakında. Yok yeme. Vay vay, fena çok var ya. Neyse buraya geri mi diksek ya? Bir dikeriz. Ama yani başladığımız yer çok şey değil mi? Arkadaşlar. Geri dikelim biz şunları. Hop hop. Orada diktirebiliyor mu? Güzel. Kalırız. Allah, şurada koyunlar var arkadaşlar. Koyunlara gideyim. Yatak yapıp uyuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz yani. Tamam, alırım bir daha. Neyse arkadaşlar. Crafting'imiz orada. Burada çok az odun kaldı yani. İyi başladık ya. İyi başladık da yani odun yok. Odun sorunu var. Bulduk iyi. Odun bulduğumuz iyi oldu da ilk başladığımız yer. Belanı gitti ya. Şuraya bir sömürelim biz arkadaşlar. Harbiden çok sorun var ya şeyde.
Şöyle hemen. Arkadaşlar buraya mı kursaydık ya? Kumun ortasında hiçbir şey de yok orada. Şöyle orman vardır. Orman da yok. Süper ya. Güzel başladık. <laughs> İşin şakası da yok yani. Taş da yok. Şey de yok yani. Vallahi kale sandım ha. Kale sanmadıysam şeyim. Şey değilim. Kumla toprak birleşmiş. Pes yani. Oha o ne ya? Şey gibi. Uzun. Uzun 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 uzun. Dayı bir kaybettik, bırakın gitsin ya. Bir şey yaradığı yok. Şöyle biz bir kasalım ya. Evi kum taşından yaparız, yaparız o zaman. Of, vallahi zorluklarla işinde. Vallahi çıldıracağım ha vallahi. Nasıl başladık ya? Heh, bana böyle gelin abi. Bana böyle gelin. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Zaten bunu taş değil mi ya? Şimdi ben canımı riske atamam. Heh. Heh. Gidelim arkadaşlar. Yapalım bu işleri.
Burada ne var? Arkadaşlar böyle bir maden yok ya. Harbi ya. Harbi kesin burada bir tane daha maden var. Gidelim gidelim. Evet, evet, Skyblock'ta çekelim. Minecraft'ta. Aşağıda bir ses geldi ya. Burada ya. Burada burada. Güzel. Tamam. Arkadaşlar bundan yapalım. Bundan yapalım. Böyle böyle olmayacak yani. Maden arama çalışmalarında. Vallahi chest almalıysam. Arkadaşlar bu tarafta bence. Arkadaşlar zombi sesi geliyor. Bir şey yok ya. Hayret bir şey. Arkadaşlar demir bulduk. Maden bulamadık. Şurada kesinlikle şey var.
Yok arkadaş, her şeyi bulduk, yok. Yok. Vallahi yukarı çıkalım ya. Arkadaşlar ölüyorduk. Burası buk olsun bak burada. Buraya doğru eşleyeceğiz bak şu tarafa. Gördüyseniz orada burada bir tane şey vardı. İnşallah gideriz oraya. Sağa doğru gideceğiz. Buk galiba, bilmiyorum. Şansı da bizi buldu. Ya arkadaş hep çakıl ya. Hep çakıl yolu, hep çakıl yolu. Ama oradaki madene değer. Şimdi o madende ne vardır? Taşa geç ya, taş be. Şuradan çapraz yapacağız. İnşallah buluruz arkadaşlar. Bulursak ne mutlu bize. Burada arkadaşlar şurayı kimlik olmasın. Şöyle hop, ışıklandıralım. Siz görün, ben ne göreyim. O, o kata geldik galiba. Onun yanında maden vardı. Şeyli. Tahtalı odunlu. Şöyle de şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Dur bir şey yok değil mi?
Hadi be. Arkadaşlar bulduk. Gördüğünüz gibi bulduk. O bug mudur ne de kullandık onu. Yallah. Lan büyüksün. Ne yapıyor bu? Öleceğiz galiba, dur dur. Hemen. Crafting table yok mu? Arkadaşlar hep dört tane gidiyor. Şuraya hemen yemeğimizi pişirelim. Yukarıdan yemek almışız. Nerede bu? Ha. Hop. Şuraya hop koyalım. Burada biz de bunları eşeğini düşelim. Nasıl bulduk arkadaşlar? Bunu kullanın. Çakıllar düşerken ortasına girin. Ve görürsünüz iki üç canınız gider. Yani sakın bir canlı varsa sakınlıkla girmeyin. Sakın girmeyin. Sakınlıkla çıktıysa. Şimdi şurada pişsin arkadaşlar. Boşa gitmesin. Burada bir de şuraları döşeyelim döşeyelim. Ben gidemeyeceğim arkadaşlar. Orada tamam. Tamam tamam. Fazla şey yapmışız da oraya gitmemiz lazım. Düşeceğiz. Neyse bunları alırım. Alalım. Dur dur. Bunu arkadaşlar burada hemen şunu bir yapalım. Şuraya düşeceğiz arkadaşlar. Allah bismillah. Ya Allah. Vurma. Allah düşeceğiz. Vallahi şey git şuradan çık. Nerede? Allah. Allah'ım büyüksün. Vallahi vallahi Allah büyük ya.
Allah büyük, Allah büyük Allah ya, en büyük Allah. Diğerleri yalan yani. Su sesleri geliyor. Korkmadım da değil yani. Neden yapmışlar ya? Burada bir şey geliyor. Buraya çok iyi geçiyor ya. İyi görmüşüm ben burayı. Yoksa hayatta bulamazdık burayı. O bug sayesinde. Kesinlikle burada diamond vardır. Kesinlikle eminim de. Yaşarsan bulursun hesabı. Hı. Burada su var arkadaşlar. Diamond buluruz. Hadi be. Arkadaşlar şuraya gidelim. Vallahi çok belli ya harbi. Şuradan gidelim ya. Su da var. Suyu keselim. Su burada geliyormuştur. Yararı da yoktu zaten. Diamond gören. Diamond yok. Eşek buluruz ya.
Esek buluruz da. Yukarı bakalım. Yukarıda da yok. Tamam. Burada demir de yok. En kötüsü de o. Demir. Demir olmazsa. Bunlar da olmaz. on iki tane çıkmış. İşte bir boka tövbe tövbe. Bir şey yaramıyorsun Kızıltaş. Adamlar önceden koymuş. Burada şeye gidelim bakalım. Burada gözükür her şey. Allah, bu ne ya? Harbi ya. Allah. Arkadaşlar burada çok ne diyeyim ben size, çok şey var. Koyacağız, bu yanacak. Aa şimdi. Bu yanar mı? Korktum. Mal. Bitirdiniz ya. Almış mıyız crafting? İyi ki almışız. Şurada şunları bir koyalım. Şunu şunları koyalım. At gitsin. Dur. Şu tane şey olsun. Hiç beklemeyeceğim bile. Şuraya eşeriz. Sıkıntı yok. Üç tane olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse burada bölümümüz değil de.
Pişirmeye devam etsin. Attık ya, neyse. Arkadaşlar size bir tavsiye. Kovayı alın. Tabi bilenleriniz vardır. Kovayı alın. Lav doldurun arkadaşlar. Lavı gelin altına koyun. Bu da yani boşuna şey yapmaz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar benden. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Gitmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.